Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemle sulu börek yapacağız. Maraş usulü, Maraş'ımızın sulu böreği. Annem açıyor, ben de ona yardım ediyorum. Hamurumuzun içinde neler var? Bir tane hamurumuzu açtık.
Hamurumuzda yarım kilo un var, 2 tane yumurta var, tuz var. Suyla sert bir hamur yoğuruyoruz.
Evet, kıymamızın kıyma harcı hazırladı. Onun içinde neler var?
Onun içinde de yarım kilo kıyma, 3 tane soğan, pul biber ve reyhan.
Soğanları robottan çekiyorduk, değil mi?
Beraber, evet.
Evet, robottan çekiyoruz arkadaşlar. Rendelemiyoruz.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra açıyoruz ve çay bardağıyla kesiyoruz.
Evet, halka şeklinde arkadaşlar. Onu zaten şimdi gösterecek annem. Evet arkadaşlar, halka halka annem onları kesiyor. Birazdan içlerini dolduracağız. Fazlalıkları alıyoruz arkadaşlar. Diğer hamurumuzun içine koyacağız. Gene kullanacağız. Ziyan etmiyoruz. Evet, şimdi nasıl katladığımızı göstereyim arkadaşlar. Evet. Bir çay kaşığıyla alıyoruz arkadaşlar kıymayı. Ondan sonra böyle bastırıyoruz. Evet, zaten genelde böyle oluyor. Annem böyle yaptı. Kırıldı, ben onu yapamıyorum. Sulu börek böyle oluyor arkadaşlar. Bunlar bazıları mantı diyor ama mantıyla hiç alakası yok.
Evet, biraz o zaman Maraş şeylerini sayalım. Maraş yemekleri. Evet anne, Maraş yemeklerini say.
Maraş yemekleri. İçli köftemiz var.
Evet, içli köfte.
Kömbemiz var.
İçli köfteyi biz haşlama olarak yapıyoruz, kızartmıyoruz.
Ekşili köftemiz var. Çok güzel Maraş çorbamız vardır.
Evet, Maraş çorbamız. Evet, kömbemiz var arkadaşlar. Kömbeyi genelde herkes bir börek olarak, çörek olarak biliyor ama oysa ki kömbemiz gayet çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, sulu böreklerimizi haşlamaya geçiyoruz şimdi. Kaç dakika haşlayacağız?
Yani kaynayan suya attıktan sonra bir 5 dakika falan.
Evet, burada tereyağı da eritiyoruz arkadaşlar. Üstüne en son tereyağı dökeceğiz.
Tereyağı ve pul biber.
Pul biber, evet. Görüyorsunuz çok güzel şekilleri var. Evet arkadaşlar, sulu böreklerimiz oldu. Şimdi alıyoruz. Bu birinci part. Diğerlerini şimdi alacağız. Şöyle tereyağımız var. Bunlar da haşlanacak olanlar bekliyor.
Evet, tereyağını döküyoruz arkadaşlar. Sese bakın. Unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.